Kerem.
Ayşe.
Sürpriz! Kerem, nasıl? Beğendin mi sürprizimi? Ya odamdaki kuğu desenini görünce dayanamadım. Yeni tişörtlerimizin teması için kuğuyu seçtim. Hoşuna gider diye düşündüm.
Sağ olun. Ee, <laughs> evet gördüm. Emeği geçenlere e, sağ olun.
Allah'ım bir dilek hakkım varsa şu an, tam şu an görünmez olmak istiyorum.
Şuursuzca vurdum duymaz olmak istiyorum. Eski Kerem'i istiyorum. Eğer beni duyuyorsan ne olur bir el at.
Sakin ol. Sakin ol.
Hiçbir şey olmamış gibi.
Ne haber ya?
İyi senden?
İyi. İşte kahve içeceğim ben de.
Ha ne tesadüf ben de. <laughs>
Hı.
O bardakta mı içiyorsun kahveyi?
Seviyorum bazen kahveyi su bardağında içmeyi. İçiyorum, su bardağında içiyorum.
Ha, böyle bir keyfin olduğunu bilmiyordum.
Normal. Her şeyi bilmek zorunda değilsin.
Zaten benim hakkımda bilmediğin çok şey var ya Kerem. Sonuçta birbirimizi o kadar tanımıyoruz değil mi? Tanısak bile neyi severim, neyi sevmem, neye gerçekten ilgi duyarım, sevindiğim zaman ne yaparım. Bunların hiçbirini bilemezsin yani.
Ne diyorum ben ya?
Duymadım ki. Duymadım. Sakin. Hiçbir şey olmamış gibi. Olağan.
Çıkacağım karşısına her şeyi söyleyeceğim. Böyle kaç kaç nereye kadar?
Akşama kadar canım, malum aynı eve gireceksiniz.
Yani o da doğru. Kaçmak yok.
Vallahi şu an hazır gazı almışım. Gel yukarı çıkalım, ben her şeyi söyleyeceğim. Hadi kız.
Ee, verdin mi kararını? Söyleyecek misin?
Bilmiyorum.
Kaçış.
Kaçıyorum ya. Evet kaçıyorum anasını satayım. Çocukken de kaçmışım zaten. Yine kaçıyorum. Kulübedeki kuğuyu ben yaptım demek, seni seviyorum demek. Ben böyle görüyorum. Ve bir söz vermek demek. Ben şu an o sözü Ayşe'ye verebilir miyim bilmiyorum abi, bilmiyorum. Onu üzmekten korkuyorum çünkü. Evet abi. Hayatımı hep Ayşe ile geçirmek istiyorum. Oldu, söyledim. Ama ya onu üzersem? İşte problem bu. Ya onun yüzüne bakamayacak hale gelirsem? Yaparım abi, bir hata yaparım, bir şey yaparım. Üzerim onu, üzmek istemiyorum işte.
Sen, sen benimle dalga mı geçiyorsun? Sen gerçekten
Kızım ne yapıyorsun ya? Manyak mısın sen? Çocuk musun?
Çocuğum ya çocuğum, delirttin çünkü beni.
Çoluk çocuk hareketler yapıyorsun.
Evet çocuğum.
Kızım toplantıya gireceğim diyorum. Bu halde mi gireceğim?
Var mı be? Ne, bile bile mi yaptım? Tamam çıkart, yardım edeyim. Sana kuruturum, geri getiririm. Dur ya dur işte getir.
Bırak, istemiyorum yardımını falan.
Dur.
Bırak.
Ya Kerem.
Al işte o da takıldı değil mi? Bu da takıldı.
Ah, <laughs> saçım acıyor yapma. Dur bir dakika dur.
İstemiyorum yardımını falan istemiyorum.
Dur al bıraktım. Saçım acıyor çekip dur.
Şu an bu daha önemli benim için. Zaten baksana her yer su oldu.
Ne yapayım ya bilerek mi yaptım?
Bilerek yaptın tabii. Sen aldın bunu attın üzerime.
Sordum soruya düzgünce cevap verseydin gıcık ediyorsun insanı.
Tamam bırak, bırak. Yardım yardım istemiyorum. Volkan. Evet benim toplantı odasına bağıran benim. Üstüm başım su oldu Ayşe'nin yüzünden. Stokta vardır yedek böyle üst baş bir şeyler getirsene bana. Toplantıya gireceğim birazdan. Tamam fark etmez rengi. Tamam bekliyorum.
Kerem yavaş hareket eder misin?
Tamam kızım tamam.
Canım yanıyor diyorum ya.
Çıkartacağım tamam.
Buyurun lütfen, buyurun.
Kerem Bey soyunuyor muydu? Ne yapıyordu öyle? Ayol yeni nesil böyle. Ofis fantazisi.
O kuğuyu ben yaptım. Seni çocukken de öpen bendim.
Orasını biliyorum. Ee?
Bu kadar işte e'si.
Nasıl bu kadar? Bu kadar bunu mu söyleyeceksin sadece?
Bu kadar tabii ki Ayşe, ne olabilir ki işte. Çocukmuşuz işte, çocuk aklı. Çocukça bir şey. <laughs> Tamam, benim de yüzümde tebessümle hatırlayacağım bir anıydı yani. Ama sen biraz fazla anlam yüklemişsin.
Hiçbir anlam yüklemedim ben. Yani orayı öyle hazırlanmış görünce... Ben de böyleyim Kerem. Yani melankoliyim biraz o yüzden. Öpüşme mi? Hiç sorun değil ya. Ben benim için okey yani. Ee, sonuçta biz burada profesyonel bir iş yapıyoruz. Öpüşülecekse öpüşülür. Bundan sonra kural falan yok.
Şş, ne o? Öpüşme öpüşme. Olmaz öyle bir şey.
Sana ne oluyor ya? Niye karışıyorsun? Öpüşülecekse öpüşülür yani. Karışmasana Kerem. Biz seninle az önce centilmenlik anlaşması yapmadık mı? Ne oluyor?
Yaptık ama bu saygı kurallarını ihlal eder.
Heh.
Saygı daha önemli.
Saygı, değil mi? Benim mesleğime saygı duyacaksın.
Ee, ne diyordum Serpil Hanım, kusura bakmayın. Benim için her şey uygun yani. Ne yapmamız gerekiyorsa her şeyi yapalım.
Kerem kardeşim, Ayşe öpüşüyor.
Ne? Nasıl öpüşüyor ya?
Ya vallahi öpüşüyor. Son hazırlıklar yapılmış. Şimdi başta benim de hoşuma gitti ama. Yani bir tiyatro hocası gelmiş böyle ballandıra ballandıra anlattı. Ee, bir de kazık gibi bir oğlan var. O da öpmek için öyle hazır bekliyor.
Abi ne diyorsun sen? Aç! Gel kız buraya.
Kerem ne yapıyorsun? Ç- hayatım, çalışıyoruz ya.
Bu ne saçma bir şey ya? E, diş macunu reklamı dediğin ne bileyim lavaboda ayna karşısında falan olur. Sabah uyanmış bir şekilde fırçalarsın falan. Ağaçlar hışır diyor. Orman ambiyansı bilmem ne. Serpil Hanım ne saçma senaryo bu.
Aa Kerem, Serpil Hanım mı yazdı senaryoyu? Hayır ben mi yazdım? Bana niye bakıyorsun? Ayrıca biz iş arkadaşıyız ya. Senin işin yok mu hayatım?
Bu arkadaşın çalışma ruhsatı var mı?
Ayşe'cim şimdi senden bir hayvan olmanı istiyorum. Evet, bir hayvan. Duygularının bastıramadığı içgüdülerinle. Ha bu arada tabii hayvanın karakteristiğini de atlamadan.
Ayşe'den çok iyi tavşan olur hocam.
Tavşan. Evet, çok güzel fikir. Tavşan ol Ayşe.
Senin o dediğin altmış ikiden olur.
altmış iki. Çok güzel. O zaman altmış iki ol Ayşeciğim.
Hocam ya diş macunu reklamıyla ne alakası var tavşanın?
Tabii biraz uzak kaldı. O zaman daha yakın bir şey bulayım. Ee, evet. Bidon ol Ayşeciğim. Bir turşu bidon ol.
Oh.
Biraz daha. Evet. Şişiyorsun böyle, şişiyorsun. İşte böyle. Tam bir bidon. Güzel.
Bu bir reklam filmi Ayşe'cim. Ses getirsin istiyorum.
Hı hı.
Onu gördüğünde özlemle sarılıp tutkuyla öpeceksin. Anlaşılmayan bir şey var mı?
Yok, anladım anladım.
Süper. Yalnız biraz gergin duruyorsun. Rahatla. Gevşe.
Biraz gerildim hocam çünkü bu atmosferde prova yapmadık ya, keşke burada da prova yapsaydık diye düşündüm.
Ben koçunla konuştum. Sana güveniyoruz. Merak etme. Ben o duyguyu senden tek çekimde alacağım. Senden istediğim bırak. Sal kendini. Şimdi burada bekle, sevgilin buradan çıkacak. Tam sessizlik istiyorum ekip. Yağmurlama hazır olsun.
Yok ya ben ben yapamam, ben öpemem kimseyi.
Haydi arkadaşlar, kayda giriyoruz. Yağmur başlasın.
Kerem?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Nereye kadar bu pembe rüyalar?